Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile videosu çekeceğiz. Ama ilk başta şunun baskı ekran nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen gösteriyorum. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Buradan geri geliyorsunuz. Buna basılı tutuyorsunuz. Açmak için buraya bırakın diyor. Buraya bıraktıktan sonra PUBG Mobile'e giriyorsunuz. Sonra burada 2-3 saniye bekliyorsunuz. Böyle bir, sonra böyle iki yapıyorsunuz. Biraz bekleyeceksiniz. Şimdi Craft'ın yazısı baskı ekran olduğu için, yani baskı olursa demek ki oldu arkadaşlar. Olmazsa bir daha yapın. Evet, oldu bak, oldu arkadaşlar. Şu an full basık. Evet arkadaşlar, bu arada Ahmet nerede diye sorarsanız Ahmet de bir iki güne gelecek. Beraber videolar devam edecek. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Şimdi hemen PUBG videomuza geçelim. Bakın arkadaşlar, basık çok fena oldu şimdi. O kadar basık ki önümü göremiyorum. Bir saniye. Butonlar. Bakın arkadaşlar, o kadar basık oldu. Arkadaşlar hemen videoya geçelim. Bu arada kahvenizi, çayınızı alın, arkanıza yaşlanın. Kemerlerinizi bağlayın, hemen geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada <laughs> ölürsem gülmeyin. Çünkü bu maçtan sonra Erangel gireceğiz. Bu bir ısınma maçı. Elim daha ısınık değil. Yeni girdim oyuna. Galiba bir Livik girerim. Çok uzun süremez. Ve satmak istiyorsanız da aşağıya ID'nizi bırakın, beraber oyun oynayalım. Ya da vs atalım. Bu niye oynamıyor? Bir saniye kankam. Bir dakika. Hemen geçelim. Kafayı yiyeceğim. Bu arada basık ekran oynarken biraz daha fazla iyi oynayan kişiler var. Baksana. Yumruğa gelme kanka. Ne? Bak bak, hileye bak.
Orada config hilesi isteyenler siz de biliyorum, unutmayın. Bir o 10-15 güne gelecek. Şu an çok işlerim olduğu için zor video çekiyorum size. Ama videolar çok fazla daha devam edecek. Ya abone olun yeter. Şu an biraz elim açıldı. Bazen de çok kötü. <clears throat> Baksana arkadaşlar. Bak bak. İsteyen gelebilir belki ya. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Nasıl diyeyim, baskı ekranda böyle daha iyi düz mermi gidiyor. Bakar mısın? Bir de daha bak şöyle göstereyim size. Böyle çok hızlı vurma gerekiyor. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videolarımız da gelecek, onu söyleyeyim. Daha fazla videolar da gelecek. Kuzenimle falan videolarım da gelecek. Brawl Stars ilgili. Brawl Stars'la ilgili. Yani bayağı video gelecek, beklemede kalın. Ya bayağı video atacağız yani, öyle diyeyim. Başka bir şey demeyeyim yani. İstiyorsanız siz de önerin video. O korku oyunu olur. Her türlü. Bir 50 abone olalım. Canlı yayın açacağım. Canlı yayında da işte böyle WoW'da vs böyle bu haritada vs videolarımız olacak. Gelin sizle de atalım. Bazen böyle çok sekiyor. Ama bak şöyle hızlı gidiyorsun ya. Bekle ya, şu şey büyüteyim biraz. Yoksa elime sığmıyor. Hassasiyet ayarı da gelecek. Arkadaşlar bu arada videonun altına CV yani Gojo'nun YouTube'unu yaparsanız belki Gojo beni görür. Gojo ile oynayabilirim belki. İnşallah. Şimdiden teşekkürler. İnşallah atarsınız.
Arkadaşlar bu arada Ahmet'in YouTube kanalını ben koymayı unutmuşum. İstiyorsanız yoruma altına yazabilirsiniz. İstiyoruz Ahmet'in YouTube kanalında. Öyle yazarsanız sevinirim. Ona göre açacağım ben şu an. İstiyorsanız daha fazla videolar da gelir. İstediğiniz video. Neyse ısındık arkadaşlar, hemen geçelim. Birlik gireriz. Hatta arkadaşlar yanıma bir kişi daha çekecektim. Doluymuş, tamam. Ne oluyor ya? Arkadaşlar bir internette bir ilgili bir sıkıntı oldu. Hemen giriyoruz arkadaşlar, özür dilerim. Biraz beklettim. Neyse hemen girelim. Uzatmadan. Hemen şöyle rütbeli Livik. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim, girince açayım. Evet arkadaşlar, sizi çok bekletmeyeyim diye yayını şeyi kapattım. Hemen geldim şimdi arkadaşlar, bakalım kimler var. Bu arada arkadaşlar bayağı iyi kişiler var. Adama bakar mısınız ya? Kuzenimle video çok gelir galiba. Tabi o da isterse. <clears throat> Hatta CapCut'tan video falan hazırlayacağız. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar sizi çok bekletmek istemiyorum. Bir su içip geldim. Boğazım kurudu. Hemen nereye atlayalım arkadaşlar? Bu arada siz yeni haritayı sevdiniz mi? Bana onu yazarsanız mutlu olurum. Haritam yeter. Bu arada arkadaşlar kuzenim de bir tane kanal belki açabilir. Ona da abone olursanız, like atarsanız iyi olur. Hatta siz de videolar da çekeriz.
Abone olun yeter. Onu da bu videoya 20 like gelirse Ahmet'inkini atacağım. Hem de yeni bir hesap oluşturacağım. Onunla şey atacağım. Ahmet'inki 20, yeni hesap oluşturmak için şey de 40 olsun. O silah yok arkadaşlar, öleceğim. Harbi silah yok. Şaka mısın? Oyun. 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 Oyun şaka yapıyor arkadaşlar oyun. Silah versene. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen fightlamam lazım. Bir işim var, hemen videoyu bitireceğim şurada ve adamlara rushlayıp. Ne oluyor? Bir saniye arkadaşlar. Evet, oyun beni ne yaptıysa. Yani neyse arkadaşlar, ben ölmem lazım biraz. Şimdi hemen yeniden oyuna gireceğim zaten. Short atmak istiyorum. Şu an atamayacağım. Ah. Arkadaşlar dünyanın en şanssız videosu olabilir. Düğmeler gitti. Bak ya, böyle bir şey çıkınca düğmeler gidiyor ona. Şu an ekrana bak. Allah'ım. Dürbün yok. Dürbün. Öldü dürbün. Şanssızlık.
Arkadaşlar kuzenime veriyorum. Kuzenim oynasın. Şu an ben bir işim var. Onu yapmak zorundayım. Bir şurayı sadece pus. Tamam mı? Arkadaşlar kuzenim konuşamaz. Onu söyleyeyim. Al. <laughs> Al ya, alsana kuzen. Al. <laughs> Ya arkadaşlar ben bu... Tam ben devam etmek zorundayım şu an. Küserim.
Hayır.
Arkadaşlar al.